Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
<clears throat> Kılıflar güzel mi? Kılıf diyorum ya. Kafam kılıfa gitti.
Paspaslardan mı? Kauçuk paspastır.
Paspas.
Kesinlikle koku yapmıyor. Tam tak- e, takımdır. E, dört parça oluyor ve kırk T L'dir. Düşünürseniz bakabiliriz isterseniz.
Benim araç B M W ama olur mu ki?
Bütün araçlara uyuyor. Universaldir. İsterseniz siz gel, yardım etmemi ister misiniz?
Çok ucuz ama güzel bir şey mi acaba?
Şu ana kadar pek şikayet almadık sayılır. Bütün araçlarımıza da uyuyor. Ee,
Hani derler ucuz etin yahnisi olmaz diye.
yok hayır, hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Aklınıza takılacaksa daha e, yüksek fiyatlarda da paspaslarımız var ama aynı işi görüyor sonuç olarak.
Tamam, alayım bir tane bundan alayım.
Tamam efendim.
Bu belli bir süre mi öyle yoksa kampanya diyorsun ya?
Şu anda belli bir sürü kampanyada, yani bitene kadar burada şu anda onlar.
Ha, şuradan alayım ya.
Bu arada e, paspas verdik. İsterseniz bir de koku verin mi aracınıza? Düşünür müsünüz?
Güzel mi kokular?
Kavun kokular var, asma kokularımızdan var. Sadece işte kavun koku istemiyorsanız asma kokulardan da.
Çok git çok gidiyor diye mi doldurdunuz böyle?
Evet, ba- yani bayağı müşterimiz var kavun kokusundan.
Tamam, bir tane de bundan alayım.
Tamam efendim. Bu arada bir iki dakika daha oyalayacağım. Aktif pointimiz var. Elektrik haricinde bütün faturalarınızı ödeyebilirsiniz.
O da güzelmiş. Hizmet güzel ya.
Passolig, Passolig de isteyebilirseniz.
Tamam, bilgim olsun da şu an işim yok zaten onunla.
Tamam.
Şunları bir, bir zahmet çekin de.
Tabii. Telefonunuz yanınızda mı?
Evet.
Ee, bize mesaj atmak ister misiniz puan kazanmamız için?
Puan derken? Ya şahıs olarak mı?
Yok, petrol ofisi olarak, ekip olarak bize mesaj atıyorsunuz, biz de puan kazanıyoruz.
Nereye göndereceğim?
yetmiş altı doksan dokuza gönderiyorsunuz. otuz sekiz otuz sekiz yazıp bir boşluk bırakıp beş yazıyorsunuz.
Tamam, bir zahmet yazın da ben unuturum şimdi ya.
Tabii.
Bu kadar iyi hizmete puan verilir yani, niye verilmez?
Buyurun efendim, ben şunu buraya yazdım.
Teşekkürler, paspası alıyorum.
Tabii buyurun alabilirsiniz.
Arkadaşlar yardımcı olur mu? Ben anlamıyorum ama.
Olurlar ya, şey değil, müsaitseler.
Tamam. Ebru Hanım güzel, bir sıkıntı yok. Ee, bir eksiğin yok. Her şeyi sundun. Yakıta hiç girmedik zaten.
Teşekkür ederim. Hı?
Başarıların devamını dilerim.
Ben teşekkür ederim.